Aşkım şöyle şu kadar bir keselim. Sarma yapıyoruz arkadaşlar. Akyaka'dayız. Şuradan kesebiliriz şu arada.
Wow.
Oho, Sarp bir şey diyecekmiş. Efendim Sarp.
Bak bir baba.
Evet. Şöyle ekmeğimizi aldık. Bunu sarma yapacağız.
Aa.
Tut bakalım kardeşim. Bunu iki tane kullanırım ben büyük ihtimal. Şöyle şurasını ayıralım.
Anne bak doğru.
Tamam bebeğim.
Tamam.
Şöyle
Baba, ee, at.
aldık, sarıyoruz arkadaşlar.
Baba bu bu at. Sana bu balık da at.
Mm-mm.
Ha?
Şöyle sıktık.
Olmaz öyle.
Şimdi buradan ters istikamet. Şöyle.
İyi tamam.
<clears throat> Şimdi Akyaka'ya geldik. Burada kahvaltı yaptık. Evden bir şeyler hazırladık, geldik işte.
Nereye Sarp?
Anne.
Burada otururken de şöyle bir sarma atalım dedik.
Hayır, oraya gitme.
Şunları düzeltebilirsiniz. Ben düzeltiyorum kapalı olanları. Avcılığı daha da artsın istiyorum çünkü. Şimdi evet, yemimiz hazır. Bunu atacağız. Hadi bakalım bize rast gelsin. Size iyi seyirler. <clears throat> Tekne kamışı kullanıyorum. Hani demeyin orada tekne kamışıyla bu av mı yapılır diye. Elimizde bu var. Yapacak bir şey yok. Şimdi Lrf kamışıyla da atmak istemiyorum. Ben bunu atayım, geliyorum kardeşim.
Anne.
Hı.
Bak. Baba aa. Ha?
Şimdi şuradan şöyle attım. Tekne kamışı olduğu için ileriye atamıyorsun. Bir de rüzgar var zaten. O yüzden burundan şöyle atıyorum. Oradan da getirdim. Kamışı böyle buraya koydum.
Baba.
Şimdi kahvemizi içeceğiz.
Baba.
Bakalım bu da yakalarsa tekrar çekeceğim sizler için.
Baba. Baba. Baba.
Orada dur Sarp'cığım. Sen orada dur anneciğim.
Oo, bu ne ya?
Baba bu balık.
Ceren kefal.
Orada dur anneciğim.
Anne ne ne ne
Hayır, sen orada bak, bekle. Ben çekiyorum şimdi. Sen orada dur. Hı? Hayır, bir şey yapmaz.
Kefal yakaladım.
Ya ben bu bu.
Aa, balık
Sarp kefal yakaladık babacığım.
Ha?
Kefal.
Aa, abi.
Evet, hakiki deniz kefali arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle dursun, çıkartalım bak.
Abi. Ay. Dede aç bu kabuk.
Hı?
Dede aç kabuk bitti. Aç kabuk. Aç. Anne bu ay.
Hep üstümüze <laughs> çamur attı.
Anne. Anne bu mama.
Bebeğim hayır, onu elleme, o benim.
Anne.
Onu ver bana hatta.
Ha.
Ne oldu?
Dede. Bana
Hayır bebeğim, deme.
Anne ya. Ha, tamam. Anne ya. Anne bak baba da ip aç ip ip. Anne.
Aç ağzını.
Anne böyle bu ba balık babanı pişiyor.
Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Güzel boy bir kefal.
Çamurundan görünmüyor.
<clears throat> Sarp'cığım kefal yakaladık.
Anne baba.
Sağ olun. Balık değil herhalde ya. Bir şey, bir şey takıldı herhalde. Geliyor da balık değil. Ben laos atıyorum abi de.
Yok.
<clears throat> Bir şey geliyor ama ne geliyor anlamadım.
Yapma ya. Hadi inşallah.
Ve poşet bu. Aha, ahtapot. <laughs> Ceren! Ceren! Ahtapot tuttum.
İnşallah.
Alırım alırım. Çıkmaz abi ya.
Allah kova kova arkadan
Abi sana sana gelmedi değil mi?
Bana gelmedi de bu.
Tamam.
Kepçe, kepçe işte onun için gerekiyor ya.
Abi kepçe önemli değil de.
He?
Kepçe önemli değil de. Böyle aklında olsun. Hani birisi balık tutarken yanına yaklaşma abi.
Aha, evet.
Allah korusun bak gözler falan gelir değil mi?
Doğru. Süsüyorum hala orada.
Ne olsun ya? Onu bırakacaksın zaten. <clears throat> Abi o küçük zaten, bırakacaktım ben. Olsun. Aynen. Ama işte hiç şey yapmıyor ya. Kaçmaya çalışmıyor. Hani bir şeye takıldı. Şimdi şu tarafa doğru gidiyorum. Orası böyle taşlık. Orada çupra, mırmır, karagöz, sargoz olur diye düşünüyorum. Onun içinde şöyle küçük maket balığım var. Onu taktım. Dalga da başladı. Güzel. Tam balık yapması lazım şu an. Bakalım deneyeceğiz. Ondan sonra da avımızı bitiririz zaten. Aa. Tam şurası sargozluk ya. Çupralık, sargozluk. Şöyle atışımızı yaptık. Yavaş yavaş çekeceğim. <clears throat> Bakalım bir şey atlayacak mı? Başla bakalım hadi.
Ay baba daddy.
Ne konuşacaksın? Abilere, ablalara ne diyeceksin? Söyle bakalım.
Ay bye daddy.
Ha, oraya bakarak konuşacaksın.
Ay babu yok daddy.
Selam söyle. Herkese merhaba de.
Bye bye bu.
Dur hayır sarılma. Konuşma.
Bye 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 bu.
Evet bay bay ama sarılma bana, hastayım ya.
Babi bye bye yap bu.
Oraya yapacaksın Sarp, bana değil.
Baba.
O zaman kapatıyorum kamerayı. Oraya yap, oraya. Annesi kapat o zaman. Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık. Gerçi av değil. Bugün izin günümüz. Hanım, çocuk, ben böyle deniz kenarına geldik. Kahvaltı yaptık. Kahvaltımızı yaparken de hadi dedik bir ekmek sarıp atalım bari. Ee, biz de kahvaltımızı yapalım o arada. İşte attık bir tane, ne o? Kefal. <laughs> Tutmadım lan, adını bile unutmuşuz. Kefal tuttuk bir tane. Güzel. Ee, bir kiloya yakın. Onu aldık. Şimdi onu köye gideceğiz. Annemle pişirir yeriz. Onun dışında günümüz böyle geçti. Atışlarımızı yaptık. Şöyle. Dalga, dalga çıktı. Böyle hava, yani deniz köpürmeye başladı. Aslında balık yapması lazım şu an ama burası garip, yapmıyor yani. Yaptı mı güzel balık yapıyor. Yapmadı mı da hiç yapmıyor. Ee, birkaç tane vuruş aldık. Bir tane, ha bu arada Ee, ahtapot yakaladık. Onu söylemeyi unuttum. İzlediniz zaten. iki kiloya yakın o ahtapot. Ama çıkartmak nasip olmadı. Ee, işte yani izlediniz. Onun dışında güzel, böyle değişik bir gün oldu bizim için. Şimdi avımızı bitirdik. Köye geçiyoruz büyüklerin yanına. Bu arada Sarp hastaydı. Sarp'ı düzelttik. Bu sefer ben hasta oldum. Ee, ses mes gitti. Bir soğuk algınlığı oldu. Şu anlık iyiyiz. İnşallah en kısa sürede eski halimize geleceğiz. Kaldığımız yerden de avlarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. Abone değilseniz de lütfen abone olun.